Sağ çek çek çek. Çek sağa.
Abi ben çekeyim mi?
Bekle. Bekle ya. Kardeş. Plaka TC kim şeyi alabilir miyim? Bagajı aç. Kaportayı aç kardeş. Kaportayı açsana ya. Lan oğlum sen arabanda katil misin lan?
Ya
Arabanın pasaportunu bakacağım. Lan araba Suriye'den çalıntı. Lan bu kadın nereden çıktı? Ehliyet.
Al abi.
Lan oğlum bu ehliyetin süresi Suriye süresi lan. Gel lan buraya. Çek sağa, çek sağa. Yerli togumuz var.
Abi ara gaz verebilirsin.
Aa, sana ara gaz verme cezası. Sonsuza dek artık ara gaz veremezsin.
Tamam. Tamam.
O ne lan?
Polis bey.
Bu arabayı çabuk getirin.
Elis ve Polat şarkısı çalıyorlar.
Ya hayatlık yapmış ya.
Hayırdır kardeş? Bir arabayı Suriye'den mi çaldın ha? İn aşağı bir. Bagajı aç. Abi bu ne? Adam
Ne diyorsun lan dayı?
Dayı. Dayı. Konuş işte, konuş konuş. Konuş. Bak kardeş, kaç sen bak bizim motosikletlerimizde bir Honda motor var, bir de BMW motor var. Bunda BMW motor var, bunda da Honda motor var. Yani birader bak arabanın yani hız yapma, yoksa yaparsan bağlarız aracını birader, yani dikkatli ol. Birader. Abi ben gidiyorum, tamam mı? Yok. Kaçma kaçma. Birader kaçışım biz ne yapacağız ki? İn lan aşağı bak. Birader bak.
Nasıl yakalayacağız ya? Beni bulamazlar ya. Acaba çevirmenin oraya gideyim mi?
Nerede o?
Şu an kaçıyor, kaçıyor dayı, kaçıyor. Anlayamadık ki.
Yakalayamaz beni.
Dayı ne biçim motosiklet?
A101 harca harca bitmez. Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat.
Halledeceğiz o işi. Lan orada lan. Kardeş teslim ol.
Ne la? Kardeş.
Sana ne lan? Burada 200 yapıyorsun bak. 200 yapmak yasak. Yoksa bak onları kenara çek.
Oğlum ben 2000'de gidiyorum.
Bak ehliyetine bir altında bir yarış motosikleti.
<laughs>
Bak Kawasaki almışsın. Havalara girmişsin. Abi siz ne ayaksınız? Mafya mısınız?
Evet.
Bak aşağı sen indirin. Kime şekil yapıyorsun? Abi bak çok hız yapıyorsun. Yapma rica ederim ben.
Ya sana ne kardeşim ha?
Kardeşim bak arabanı bağlarız, ehliyetinin altından alırım. Tamam mı?
Tamam alırsın kardeşim, sen polis misin?
Ben polisim.
Tamam polis.
Ben bak kartımı görüyor musun?
Biliyorum.
Ondan dikkatli ol, hadi yürü.
Ya arkadaşım sen niye sürekli hız limitini geçiyorsun ya? Yeter artık ya. Bugün 20 kişiyi aynı anda uyardım ya.
Sana ne abi?
Allah'ın için ya.
Sana ne?
Ben polisim bak, bu da benim.
Kartım bak.
Kardeşim yani. Yani kardeşim polis olmuşsun, kendini adam mı sanıyorsunuz ya, Allah Allah bak. Basarım ezer geçerim size ya. Allah Allah.
Neyse ben sana bir 10.000 lira ceza kesiyorum.
Allah.
Kes.
Oğlum beni kovalıyor ben de.
Herkese selam, benim adım.
Abi selam, bak silah ver bende.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olup videomuzu like atın. Hoşçakalın. Bay bay. İyi seyirler.
Tamam mı? Bu nereye gittiler ya?
Benden poz vereyim.
Bilgen kayıt mı? He.